Bir bilyard oyununa ait dokuz metre uzunluğunda ve dokuz tane eş bölgeden oluşan bir oyun parkuru aşağıda verilmiş. Başlangıçta atış yapan bir oyuncunun attığı bilye parkurda gösterilen mavi yerde oluyormuş. Buna göre bu bilyenin başlangıç çizgisinde olan uzaklığı metre cinsinden alabileceği tüm değerleri gösteren sayı doğrusu soruyor. dokuz metre dokuz bölme ise o zaman her biri kaçtır? bir metre. O zaman buraya kadar olursa bir, iki, üç metre, dört metre, beş metre, altı metre, yedi metre, sekiz ve dokuz oldu. O zaman mavi bölge nedir? altı ile yedi arası ve altı ile yedinin o dahil olduğu bölge oluyor. altı, x, yedi cevabımız oluyor. Bunu da sayı doğrusunda gösterirsek altı ile yedi diyoruz. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Bir bilyard oyununa ait on üç buçuk metre uzunluğunda ve dokuz tane eş dikdörtgensel bölgeden oluşan oyun parkuru aşağıda verilmiş. Başlangıç çizgisinden atış yapan bir oyuncunun attığı bilye parkurda gösterilen sarı bölgeye gelmiştir diyor. Buna göre bu bilyenin başlangıç çizgisinden olan uzaklığını metre cinsinden alabileceği tüm değerle gösteren sayı doğrusunu soruyor. İlk olarak buradaki her bir aralığımızın mesafesini bir yazalım. Neymiş? on üç buçuk. dokuz parça ise o zaman on üç buçuğu dokuza böleceğiz. on üç buçuğu dokuza direkt bölemeyiz. O zaman bir virgül kaydır. yüz otuz beş bölü doksan yapar. Bölelim. yüz otuz beş bölü normal böleceğim. yüz otuz beş doksan bir kere var. doksan çıkar kırk beş. kırk beş de yok. Bir sıfır bir virgül. dört yüz elli de beş kere var. Cevap neymiş? bir buçuk metre. Her biri bir buçukmuş. O zaman bir buçuk, üç, dört buçuk, altı, yedi buçuk, dokuz, dokuzdan bir buçuk, on buçuk yapar. Demek ki buradaki sarı bölge neymiş? dokuz ile on buçuk arası. Gösterimizde dokuz ile on buçuk arası olacak diyoruz. Şıklara bakalım. dokuz ile on buçuk arası cevabımız A şıkkı. Park sensörü park ederken otomobilin etrafındaki engelleri arayarak sürücüyü uyarmak için tasarlanmış yakınlık sensörleridir. Otomobil engele yaklaştıkça park sensörünün göstergesinde kırmızı çizgiler beliriyor. Aşağıda otomobilin engele olan uzaklık aralıklarına göre park sensörünün kırmızı çizgi sayısı verilmiştir. Eğer yirmi beş ile kırk arası olsa bir, on ile yirmi beş arası olsa iki, ondan az olursa da üç, üçüncü sinyal yanıyor. Arka kısımda bu sensöre takılı olan bir otomobil park etmeye çalışırken duvar arasındaki uzaklık şekil bir gibi olduğunda park sensöründe bir yazıyor, yanıyormuş. Otomobil x desimetre geriye doğru hareket edip durduğunda park sensörünün göstergesi aşağıdaki gibi olmuştur. Yani üç yanmıştır diyor. Buna göre x'in alabileceği tüm değerleri soruyor. Yani alt sınır ve üst sınır belirleyeceğiz. Burada bir yanıyorsa o zaman bir yandığında en az kaçtır? yirmi beş desimetredir mesafe. üç olduğunda en fazla mesafe ondur. O zaman üst en alt sınırımızı belirlemek için aradaki mesafenin en az olduğu durum nedir? yirmi beş iken ona düşmesidir. yirmi beşten on çıkar, on beş desimetredir. Üst sınır ise en uzağa alacağız. kırk desimetreyken Alt sınırda nereye kadar gidebilir? Alt sınırımız sıfırdır. Yani tam değdiği yere kadardır. Sıfırdan biraz fazla. Biz ne yapmayacağız? Sıfır alamayız. Çünkü o zaman tam yapışmış olur. kırktan sıfır çıkar. kırktan sıfır çıkarsa kırk desimetre olur. Ama ne dedik? kırk dahil değildir. Çünkü sıfır dahil olmadığı için. Bunu sayı doğrusunda gösterirsek dahil etmediğimizde boş bırakıyorduk. kırk dahil değil ve on beş dahil değildir. on beş neden dahil değil? Bakın şurayı sileyim. Burada yirmi beş dahil değildi. Bakın şurada yirmi beş dahil olmadığı için yirmi beş eksi ondan on beşi de dahil etmiyoruz. on beş de dahil değil diyoruz. on beş ile kırk arası ve dahil değiller. Cevabımız D şıkkı oluyor. Sensörü park ederken otomobilin etrafındaki engelli araya sürücü uyarmak için tasarlanmış yakınlık sensörleridir. Otomobil engele yaklaştıkça park sensörünün göstergesinde kırmızı renkli çizgiler belirmektedir. Aşağıda otomobilin engele olan uzaklık aralıklarına göre park sensöründe belirlenen kırmızı çizgi sayı verilmiştir. Yani yirmi beş kırk arası bir, on yirmi beş arası iki, ondan az olursa da üç yanacak sinyal, yani yüksek olacak. Burada şekil birde ne yapmış? Bakın birinci sinyal yanıyormuş. Bu otomobil x desimetre geriye doğru hareket edip durduğunda park sensörünün göstergesi buradaki gibi, yani ikinci sinyal yanıyormuş. Buna göre x'in alabileceği tüm değerlerin sayı doğrusundaki gösterimi soruyor. Hemen aralıklarımızı belirleyelim. Bir alt sınır bir de üst sınır belirleyeceğiz. Alt sınırda olabildiği kadar az almaya çalışacağız. O zaman ne yapacağız? Bu mesafe yirmi beş desimetre bir iken yirmi beş desimetre değil mi? iki olduğunda en yüksek değer kaçtır? yirmi beştir yine. O zaman yirmi beşten yirmi beş çıkar. En az sıfırdır. Yani ama burada yirmi beş dahil olmak için biz buradaki sıfırı aralığımıza dahil etmeyeceğiz. İçini boş bırakacağız. Yani sıfır ve sıfırdan büyük. Sıfırdan büyük olanlar. Sıfır dahil değil tabii. Üst sınırımızı belirlerken de en uzakları alacağız. Ne en uzak nedir? Bak buradan kırktır. Buradan on desimetre. on dahil mi? Değil. O zaman burada da yine çıkan sonucu dahil etmeyeceğiz. kırk eksi on. Üst sınırda en fazla otuz olabilir. Ama otuz dahil değil. Neden? Çünkü aşağıda on desimetre dahil değildi. otuzdur ama otuz da dahil değildir diyoruz. Arası olabilir. sıfır ile otuz arası ama sıfır ve otuz dahil değil. Cevabımız A şıkkı. Çatıların eğimi iklim bölgelerine göre farklılık göstermektedir. Kar yağışının yoğun olduğu bölgelerde çatı eğimi ağır kar yükünü azaltacak şekilde en az yüzde kırk, en fazla yüzde kırk beş arasında olacaktır diyor. Aşağıdaki şekilde kar yağışının yoğun olduğu bir bölgede yapılacak bir evin çatısının çizimi gösterilmiştir. Bu çizime göre yapılacak olan çatının eğimini belirten aralıkta olması için çatının yüksekliğinin grafiğini sayı doğrusundaki gösterimi soruyor. Şimdi burada kırk santimetre ve eşit ayırdığı için o zaman burası yirmi midir? Evet. Buradaki çatının eğimi siyahla gösteren nasıl bulur? Dikey bölü yatay. Yani H bölü yirmiden bulur. Bize H bölü yirminin alabileceği aralığı soruyor. Şimdi aralığımızda eğimimiz ne olacaktı? En az yüzde kırk yani kırk bölü yüz. En fazla yüzde kırk beş yani kırk beş bölü yüz olacak. Bunu bölersek, sadeleştirirsek paydamızın yirmi olacak şekilde sadeleştirirsek beşe bölün sekiz bölü yirmi ile kırk beşi beşe bölün. dokuz bölü yirmi olur. Zaten bizim eğimimizde neydi? H bölü yirmi idi. Bak buraya H bölü, hatta isterseniz onu silin. Şöyle silelim. Buraya şöyle şunları tekrar çizeceğim. H bölü yirmi yazıyoruz. Tam eğimimizin paydasını da elde etmiş olduk. O zaman paydalar aynı olduğuna göre H'nin alacağı değer ne olabilir? O zaman sekiz ile dokuz arasında olur. sekiz ile dokuz dahil mi? Bunlar en fazla yüzde kırk beş, en az yüzde kırk dediğinden bunlar dahildir. Şunlara da dahildir çizgisi çizebiliriz. Buradan da sekiz ile dokuz arası sekiz ve dokuzun dahil olduğu C şıkkı doğru cevabımız oluyor. Çatıların eğimi iklim bölgelerine göre farklılık göstermektedir. Kar yağışının yoğun olduğu bölgelerde çatı eğimi ağır kar yükünü azaltacak şekilde en az yüzde kırk, en az yüzde kırk beş olarak ayarlanıyormuş. Aşağıdaki şekilde kar yağışının yoğun olduğu bir bölgede yapılacak olan evin çatısının çizimi verilmiş. Bu çizime göre yapılacak olan çatının eğimini belirten aralıkta olması için çatının genişliğinin metre cinsinden alabileceği değerler sayı doğrusunda gösterilmiş. Hangisi doğrudur diyor. Bakın burada eğimi bulurken biz nereye kullanıyoruz? Sadece şuradaki yarımı kullanıyoruz. O zaman bana tamam değil, şu kısım lazım. Ben buna y dersem o zaman şurası da y olur. Biz eğimi bulurken y'yi kullanacağız. Y'yi bulduktan sonra iki ile çarpıp x'in aralığını hesaplayacağız. Hemen burada eğim bulalım. Buradaki eğim nedir? Dikey bölü yataydan yedi virgül iki bölü y'dir. Hemen burada cevaplarımıza bakalım. Alt sınırımız neydi? yüzde kırk, yani eğim olarak kırk bölü yüz. Eğimimiz yedi virgül iki bölü y idi. Burada kırk bölü yüz ve kırk beş bölü yüz dahil olduğu için eşittir de koyuyorum. Küçük eşittir, büyük eşittir kullanıyorum. Bunları sadeleştirelim. kırk bölü yüzü sadeleştir beş ile. sekiz bölü yirmi ile yedi virgül iki bölü y ne arasında? dokuz bölü yirmi arasında. Eşitsizliği bu şekilde çözemezsin. Altta y var. Altta sayı olması gerekiyor çözebilmek için. Ters çeviriyorum. Ters çevirince yön değiştiriyorlar. yirmi bölü sekiz, y bölü yedi virgül iki, yirmi bölü dokuz. Her tarafı yedi virgül iki ile çarparsak, şurayı da yedi virgül iki ile çarp, burayı da yedi virgül iki ile çarparsan bu yedi virgül bu yedi virgül ikiyi götürür. Burada ne olur? yedi virgül iki çarpı yirmi, yüz kırk dört bölü sekiz. Ortada y kaldı. Amacım zaten y'yi yalnız bırakmaktı. yüz kırk dört bölü dokuz. Burada da bölme işlemi yaparak devam edeceğiz. yüz kırk dördü sekize bölersek on sekiz. yüz kırk dördü dokuza bölersek on altı yapar. Bakın y'yi bulduk. Bize y değil, x'in aralığı gerekiyordu. Ne demiştik? iki tane y'dir. O zaman iki ile çarparız. on sekizin iki katı otuz altı. Y, y değil artık ne diyoruz? X. on altının iki katı otuz iki olacak. Demek ki otuz altı ile on iki arasında ve onlar da dahil olacakmış. Cevabımız D şıkkı.
Girişte göstergenin çalışmasından bahsetmiş, sıfır iken sıfır, bir iken tamamen dolu, ortadayken yarımdır. Bundan bahsediyor. Deposunda altmış litre yakıt bulunan bir aracın başlangıçtaki yakıt göstergesi aşağıdaki konumdadır. altmış alıyorsa o zaman doluyken altmış, sıfır, bir bölü ikisi ne olur? otuz. O zaman bir bölü dörtte on beş, üç bölü dörtte on beş ekle otuza kırk beş olur. Bu araç X, X, X litre, dilim dönmedi. Bu araç X litre yakıt tükettikten sonra yakıt göstergesinde ibrenin ucu bir bölü dört ile bir bölü iki arasında bir yere geliyor. Şurada bir yere geliyor. X harcadığımızda. Buna göre X'in alabileceği değerlerin sayı doğrusunda gösterildiği gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bir bölü dört ile bir bölü iki arasında olmak ne demek? on beş ile otuz arasında olmak demek değil mi? Fakat şöyle, biz tam on beş ile otuz arası değil, ne yapacağız? Harcadığımız miktara bakacağız. Şimdi siz otuz iken on beşe kadar en fazla ne kadar harcayabilirsiniz? Tamamını harcarsınız. otuz eksi on beş, on beş harcarsınız. En az kaç harcarsınız? Hiç harcamazsınız. sıfır olur. Fakat şöyle bir şey var. Biraz harcamanız gerektiği için sıfır olamaz. Hepsini de harcamamanız gerektiği için on beşte olamaz. sıfır ile on beş arasında değerler olacak. Eşitsizlik olarak gösterirsek sıfır ile on beş arasında sıfır ve on beş dahil değil diyoruz. Sayı doğrusunda gösterirsek de sıfır ile on beş arası sıfır on beş dahil değil. C şıkkı doğru cevap oluyor. Göstergenin çalışmasından bahsediyor. Deposu seksen litre yakıt alabilen bir aracın yakıt göstergesini vermiş bize. seksen litre ise o zaman doluyken seksen, yarımken kırk, o zaman bir bölü dördü yirmi, üç bölü dördü de altmış litredir. Bu depoya altı yüz T L yakıt alındığında gösterge bir bölü iki ile üç bölü dört arasını gösteriyormuş. bir litre yakıt x liraysa bu fiyatın alacağı değerin sayı doğrusundaki gösterimini soruyor. Yani alt ve üst sınırını belirleyeceğiz. Şimdi ben bir bölü dörtteyken göstergem bir bölü iki ile üç bölü dört arasını gösterecekse o zaman ben ne yapacağım? Buraya ne kadar benzin alacağım? Ya yirmiden kırka kadar alt sınır ya da yirmiden altmışa kadar alma şansı var. yirmiden kırka alırsam yirmi litre alabilirim. yirmiden altmışa alırsam kırk litre alabilirim. Şimdi fiyata dönüştürelim. Neydi? altı yüz liralık almıştık. Eğer yirmi litre alırsam altı yüzü yirmiye böl, sıfır sıfırı götürdü altmış ikiye böl otuz T L. kırk için altı yüzü kırka bölersem sıfır sıfırı götür altmışı dörde böl on beş T L olur. Fakat neydi? Tam bir bölü iki ile üç bölü dört olamayacağı için otuz T L ile on beş T L dahil olmayacak. on beş ile otuz arası cevabımız A şıkkı oluyor.